A'da düştü.
Birini gördüm.
Bomba! Ultim hazır.
Can var mı abi?
İyi
Got этого.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yemin ediyorum sattım ya.
Spike bende.
Fake ver bence. Suda bir zıpla zıpla.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Yerde.
Abi var ya ne kadar şanslısın ha. Ayıp olmasın da.
Yük kalmadı. Spike yerinde.
Eyvah. Alır bu arada Gökhan abi. Gökhan abi güveniyorum ben. Alır la.
Tek tabanca.
Oy!
Sadece şifacıdan fazlasıyım.
Abi bunun klibini alıyorum. YouTube'a atıyorum hemen.
Al al at. Bana da linkini at bari.
<laughs> Tamam.
Ama.